İbrahim olmak için haramlara balta savurmak gerekir. Duyguları ise bıçakla kurban etmelidir. İbrahim'in iki tane vasfı var. Bir haram gördüğünde, bir hata gördüğünde baltasıyla boynunu koparıyor. Ama İbrahim Aleyhisselam öyle zalim bir adam da değil. Asi bir adam da değil. Harama asi, batıla asi. Ama hak olunca mesele Allah ne diyor? İbrahim çok yumuşak kalpli biriydi diyor. Yani yeri geldiğinde Allah uğrunda duygularını da feda edebiliyor. En çok sevdiğinin Allah olduğunu gösterebiliyor. İbrahim olmak Allah'ın vahyine amasız ve fakatsız yaklaşabilmektir. Allah bir şey diyor, sen ama diyorsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki sözünün üstüne birisi ama bizim şeyhimiz de böyle diyor diyebilir mi? Allah dedi ki sözünün üzerine falanca yerde de şöyle bir söz var denebilir mi? İbrahim olmak istiyorsak Allah'ın vahyine amasız ve fakatsız yaklaşmamız gerekiyor. İbrahim olmak bahanelerin arkasına sığınmamak demektir. Ya Rabbi nasıl keseyim oğlumu, şartlar böyle, durum vaziyet böyle dememiş. Allah dedi mi? Dedi. Benim bahanem yoktur hiç demiş. İbrahim olmak, mülkün sahibinin Allah olduğunu bilmek. Madem mülk Allah'ın, şimdi de istedi. İstediyse çıkarıp veririm diyebilmektir. İbrahim olmak, Allah'ı esmasıyla bilmek, ona sevgisini de ameli ve davranışlarıyla göstermek demektir. Bugün buradaki herkese sorsak Allah'ı seviyor musun? Sevmez miyiz ya derler. Geçenlerde bir meşru olmayan bir yere gittik. Yani bir kahveye gittik. Orada tebliğ yapıyoruz. Abi dedim ki, abi sen dedim Allah'ı seviyor musun? Abi şöyle suratıma baktı, cevap bile vermedi. Yani bana şunu demek istedi. Sevmez miyiz ya? Sevmez miyiz demek istedi. Peki sevginin ölçütü nedir? Seven sevdiği için bir şeyleri göze almalı ve fedakarlık yapabilmelidir. Bir kızı çok sevdiğini söyleyebilirsin. Ama hastalığında yanına gitmeye erinen biriysen senin sevgin lafta kalmış demektir. Peki kimler İbrahim olamaz? Haramlardan vazgeçmeyenler İbrahim olamazlar. Sen İbrahim mi olmak istiyorsun? Baltanı ilk önce kendi nefsine vurman gerekiyor. İbrahim olamayanlardan bir tanesi de Allah diyor ama günümüzün şartları da böyle diyenler. Adama diyorsun faiz haram, adam diyor ki faiz haram ama şartlar da böyle diyor. Adama diyorsun ki mahrem nahmarem ayrı oturmalı. Sen teyzenin kızıyla oturamazsın kardeşim. Bu hükmü de belirleyen alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Onun Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ama şartlar bugün çok zormuş. Allah bilmiyordu bu şartları haşa. Allah bilmiyordu, ona göre indirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilmiyordu, sizin evinizde şart öyle. Allah'ı cehaletle suçluyor, haberi yok.
Zekatı vermeyen, bedeni Allah yolunda seferber etmeyen İbrahim olamaz. İbrahim Aleyhisselam oğlunu nasıl verdi? Oğul Allah'ın, Allah verdi. İsteyen de Allah, çıkarır veririm dedi. Bugün zekatı veremeyenler mülk benim demiyorlar mı? Diyorlar. Demek ki Allah yolunda zekatı verebilenler İbrahim olabilenlerdir. Başka, Allah'a beslediği sevgiyi fiiliyata dökemeyenler İbrahim olamazlar. İbrahim Aleyhisselam ne yaptı? Allah'a beslediği sevgiyi bütünüyle karşıya yansıttı. Allah Azze ve Celle'yi sevdiği için Allah bir şey istediğinde asla yapamam, feda edemem sözü ağzından çıkmadı. Demek ki Allah'a beslediği sevgiyi fiiliyata dökmeyenler de İbrahim olamazlar. İbrahim olamayanlar da Allah'ın dostluğunu kazanamazlar. Kurban kesseler de Allah'a yakınlık sağlayamazlar. İbranice'de kurban yakınlık demektir. Zaten ne derler? Kurbiyet kazan. Allah'a bir yakınlık kazan derler. Allah uğrunda feda edebilmenin lezzetini bilmeyenler, Allah'ı esmasıyla tanıyıp ona sevgi beslemeyenler kurban da kesseler çok güzel et yerler. Ama İbrahim olabilmek için duyguları feda edebilmek gereklidir. Eğer bir insan duygusundan feda edemiyorsa, eğer bir insan zekat veremiyor, bu mülk Allah'ındır, Allah istediyse ben ona veririm diyemiyorsa, çok büyük sloganlar atsa da İbrahim olamazlar.